Biz bu iftiraları 2008'de de duymuştuk ama bu kadar profesyonelce değildi. Şimdi biraz daha canları fazla yanmış olacak ki bu mücadelenin karşısında daha profesyonelce saldırıyorlar. Ama bizim umurumuzda değil. Çünkü bizim hesaplarımıza giren kamudan aldığımız ufacık maaş, tavuklarımızın yumurtasını satan köylülerimizin hesabına yatan yumurta parası, ineğin sütünü toplayan sütçüden yatan süt parasıdır. Bunlar milyon dolarlar trafiğini başka hesaplarda aramalıdır. Bizim hesaplarımız da takip edilmeye açık ve nettir. Gönüllü olarak izin verebiliriz. Kimlere milyon dolarlar yapmış bakarız. Sonra da cevabını veririz. Ama üzücü olan şu. Gazeteci nedir? Gazeteci bir haber yaparken elinde delille yapar. Mesnetsiz iftiralarla yapmaz. Şimdi çimento şirket burayı faaliyeti geçirebilseydi ne yapacaktı? Kiriyle, tozuyla, toprağıyla Muğla'yı kirletecekti. Şimdi yalanlarıyla kirletmeye çalışıyor ama bizdeki ağırlık sizin yalan terazinizi bozar. Kesinlikle bozar. Çünkü bizleri satın alacak parayı basan matbaa henüz kurulmadı. İcat edilmedi. Siz bulmuşsunuz kolay satın alabileceğiniz insanları, kolay satın alabileceğiniz hainleri, şimdi kendi yaptığınızı başkaları yapıyormuş gibi lanse ediyorsunuz. Gerçi Türkiye'de son 10 yılın en geçerli modası bu. Suçu kendin işleyeceksin, hortumlamayı kendin yapacaksın, rakibin yapmış gibi çamur atacaksın. Yemezler. Bizim mücadelemiz sizin lekelerinizi siler atar. Bu kadar basit. Bizim ağırlığımız sizin dolarlarınızın ağırlığından daha çok yüksektir, daha kıymetlidir. Bizim 3000 lira, 2000 lira süt paramız sizin milyon dolarlarınızla yarışır, dövüşür, hatta döver.